Evet, merhabalar Gökhan.
Merhaba.
Şimdi Sümeyye kızımızın bir başarısı var. Ondan kısaca bahseder misin bizlere?
Kısaca bahsetmek gerekirse zaten 1,5 yıldır pandemi nedeniyle her şey etkilendi. Spor branşımız da etkilendi. Müsabakalar olmamıştı. O süreci biz en iyi şekilde hazırlanarak geçirdiğimizi düşünüyorum. Ocak ayında 18-22 Ocak'ta planlanan Genç Büyükler Türkiye Şampiyonası Konya ilinde gerçekleşti. Bu süreçte kızımız da üniversitede eğitimini devam ettirirken bir yandan da bu turnuva hazırlıklarını devam ettirdi. Onunla birlikte beklentimiz vardı zaten. O da bunun farkındaydı. Büyükler Türkiye Şampiyonası'na girip en iyi şekilde 4 tane müsabaka yapıp çeyrek finale kadar kalıp çeyrek final müsabakasını da kazanıp ilk 4'te yer aldı. Yarı final müsabakasında da çok mücadele sergilemesine rağmen maalesef dediğimiz gibi yeterli derecede antrenman yapamamasından dolayı ilk 4'te yer aldı. Yine ilimizin gurur kaynağı oldu. Başarılı oldu. Şimdi önümüzde bir Turkish Open müsabakası var. Üçüncü olan Sümeyye Nur burada Turkish Open'da milli takım adına katılmaya hak kazandı. Orada da aynı şekilde başarısını devam ettirip uluslararası bir başarı da elde etmek istiyoruz ilimiz adına. Bununla ilgili de antrenmanlarımızda çalışmaya devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Sümeyye'den de birkaç cümle alalım. Tebrik ediyoruz seni ilk önce.
Teşekkür ederim. Güzel bir turnuvaydı. İlk üçte almak hele gene büyüklerde bizi de çok sevindirdi, hepimizi. İnşallah bütün kardeşlerimizin başarısı bu şekilde devam eder. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.